Merhaba sevgili bahis severler. Bugün sizlerle Spor Toto'yu değerlendireceğiz. İlk maçımız Beşiktaş Sivasspor maçı. Biz bu maça 1, Galatasaray Trabzon maçına 2, Başakşehir Kasımpaşa maçına ben bu maçta risk görüyorum. O yüzden hem Başakşehir hem de Kasımpaşa'ya vermek istiyorum. Pardon, hem Kasımpaşa berabere biteceğini düşünmüyorum. Göztepe Karagümrük maçına baktığımız zaman da Karagümrük daha etkin gözüküyor. Karagümrük kazanmazsa ne olur? Berabere biter. Alanyaspor Gaziantep maçına baktığımız zaman Gaziantep'te Sumudica var. Ben bu maçta Alanyaspor'un puan kaybedeceğini düşünüyorum. Gerek yenilgi olur, gerek beraberlik olur. Denizlispor maçına geçtiğimiz zaman da Ankaragücü küme hattında biliyorsunuz. Denizli'de o kadar iyi bir takım değil. Ama ben direkt Denizli'ye vermek istiyorum. Yeni Malatyaspor Erzurumspor maçına geçtiğimiz zaman da Erzurum ve beraberlik. Gençler Birliği Kayserispor. Bu maça 0 demek istiyorum. 1 veya 0 mı desek, direkt risk alalım. Direkt 0 diyelim. Konyaspor Rizespor maçı. Rizespor biliyorsunuz geçen günler 2-1'lik Antalyaspor galibiyetiyle beraber önemli bir galibiyet aldı güçlü rakibi Antalyaspor karşısında. Bu yüzden bu maçta da bunu sürdüreceğini düşünüyorum. Antalyaspor Hatayspor bu maçta ya Antalya kazanır ya da berabere biter. Hatayspor çelme takabilir yine Antalyaspor'a. Leicester Manchester United. Manchester United bu yıl çok iyi başladı. Çok iyi devam ediyor. Bu yüzden kazanacağını düşünüyorum. Arsenal İngiltere'de çok kötü oynuyor. Ve Chelsea affetmeyecektir. Hemen Manchester City maçına geçelim. Newcastle United'la oynuyor. Manchester City biliyorsunuz zaten güçlü bir kadro. Liverpool geçen yılın şampiyonu. Wolverhampton Tottenham maçına geldiğimizde de ben bu maçta beraberlik çıkacağını düşünüyorum ama garanti olsun diye Tottenham'a da veriyoruz. Böyle bir kolon yaptığımız zaman da 32 liraya tekabül ediyor. Bunlar ben 15'te 15 bileceğimizi düşünüyorum. Oynamak isteyenler bu şekilde oynayabilir. 15'te 15 olmaz. 15'te 13, 15'te 14 olur. Benim tahminlerim bunlardı. Ekleyip çıkartabilirsiniz. Bol şanslar diliyorum. Umarım güzel, şanslı bir hafta geçiririz.